Girmeden.
Yanarız.
Kolun birazcık geri.
Benim mikrofonu alsanıza.
Alacağım da bir saniye, mikrofonu gitmeyecek şu anda.
Niye?
Ben kitabı alayım da. Almıyor mikrofonu abi. Pardon.
Seçkin abi bir tık sağa atabiliyor musun? Harikasın abi, sağ ol.
Kapı abi girmiyor tamam.
I, I am toxic.
Lütfen Maxi.
I can be a problem for all of
Kısa ama çok az lütfen. Üç soruyu alıyoruz.
Öncelikle e, Türkiye İstanbul'a hoş geldi. Bu yoğun ilgi karşısında neler söyleyebilir? Onunla başlayalım hocam.
A chair for, for Fatma, please.
Yeah, yeah, I'll take it.
I feel very honored. Uh, in some moments of my life, when I arrive to the places, uh, when I arrive to the doors of the places, the people say to me, you cannot enter. Not you. You, you are not the person to enter here. Now, in this moment of my life, I arrive here, I speak with you, you are um, nice, uh, the people uh, hear me, invites me to, to explain my projects.
Kusura bakmayın.
I feel honored. Uh, with all my care, with all my work. He said, right, Pedro, right. <laughs> This is the, the, the conclusion.
Oradan alacağız. Banu Hanım oradan alalım.
I, I, I wrote it obliged.
Hayır, buradan inecek hayatım.
<laughs>
Oradan atlıyor.
Come on, come on, produce. Thank you. Uh, thank
İspanyolca olacak bugünkü çünkü konuşma. İspanyolcadan da simultane çeviriyle anında kulaklığınıza yansıyacak. Pedro Alonso'nun ilk romanı Filipo'nun kitabı için burada bir araya geldik. Bugün çok daha detaylı olarak Pedro'nun kendi ağzından dinleyeceğiz Filipo'nun hikayesini. Heyecan verici bir yolculuk. Bir yerde de bir arayış hikayesi de diyebiliriz.
Perfecto. Muy bien. Hello. How are you? Good morning. Estoy impresionado eh, por ver toda la energía que se ha convocado aquí esta mañana. You, you, you hear me, no? With the translation? Okay.
Geliyor mu?
Y solo por el hecho de estar aquí os doy a todos eh, las gracias.
Ee, bir saniye müsaade rica edeceğiz. Ee, ikinci kanaldaymış. Ee, bir de mikrofonu biraz daha ağzına doğru yaklaştırmasını rica edebilirsek.
Sí, hola, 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 hola. Aquí.
With this? Without? Without? Okay. Here we are. Okay. Estaba, estaba ahora mismo en una habitación en la suite presidencial, viendo una vista realmente extraordinaria del Bósforo. Se dedica a contar que va en un coche de super lujo, super caro, en este contexto tan impresionante. Por aquí cerca está eh, una mujer eh, muy especial para mí, Tatiana Georgievich. Pero Tatiana Georgievich nunca quiere salir en público. <laughs> Pero la tengo por aquí y, y me conecta. Ella es muy importante y también estoy muy contento de que ella esté aquí conmigo en Estambul. Ella ha sido una parte esencial en que yo haya llevado a término este... De una forma muy especial he intentado balancear, compensar ese nivel de exposición tan concentrado en la espuma de las olas para sumergirme en mi propio, en mi propio proceso de búsqueda personal y espiritual. La energía, eh, la energía que me permita seguir creciendo en lo íntimo, en lo íntimo. Han estallado eh, varias vertientes eh, las cosas. Con treinta y pocos años tuve una crisis personal fuerte, eh, profesional tremenda, y de alguna forma colapsé. ¿Sabéis este juego? Seguramente alguna vez lo habéis hecho. Mirar las nubes y jugar al veo no veo. Vivimos en una sociedad productiva, entrevistas como este, tienes que resolver y resolver y resolver. Y es muy fácil despistarse. Y visto desde ahora, unos cuantos años más tarde, ahora tengo cincuenta años,
Hiçbir şekilde normal parametreler içinde değerlendiremeyeceğim bir şeydi. İnsanların çoğunu kendi parametrelerimiz içerisinde değerlendiriyorduk. Özü bu. Filipo'nun Şilak'la ilişkisi. O öğretmen, bu ruhsal öğretmenle olan ilişkisi. Burada karşısında olan her şeyle ilgili ona öğreten bir öğretmen. Bununla birlikte Yilak'la birlikte ilerlerken Bir dinin rahibi e, Yilak.
Como algunos me, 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 me preguntan, ¿es Gilak? La gente me pregunta, ¿es Gilak Jesús?
Yilak e, dediklerinde İsa mı diye soruyorlar.
Es algo que yo dejo a, a la elección de cada lector.
Bir, her bir okur kendi hikayesini okuyor aslında.
Si lo fuese, el shock para mí es que cuando yo estaba como Filipo en relación con Gilak, él no hablaba soltando grandes sentencias, eh, grandes frases para imprimir letras de oro, grandes dogmas.
Benim için büyük bir şok. Ben bir Filipo olarak Yilak'la ilişkisine baktığımızda büyük büyük bir cümleler sarf ederek konuşmuyordu Yilak. Büyük laflar etmiyordu. Altından dogmalar dökmüyordu ortaya.
Él no hablaba sobre eh, lo que tú tienes que hacer en función de veinte mil paradigmas, veinte mil eh, mandamientos.
Yilak, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın, yirmi bir tane işte buradaki emirlere uyacaksın demiyordu Yilak.
Él hablaba de una manera de respirar, de una manera de escuchar, de una manera de neutralizar todas las tentaciones de la cabeza para conectar en la vida de otra forma.
Sadece nefes alır verir gibi konuşuyor. Öyle dinliyor ve aynı zamanda biraz daha saflaştırıyordu. Zihnimizde bizi iten bir sürü şey var ama hayatta başka türlü bir bağlantı kurmaya itiyordu.
O sea que él, más que hablar de, no solo en Filipo, sino en toda la gente que rodeaba a Gilak.
Hatta Filipe'nin içindeki zıtlıkları değil, etrafındaki diğer çevresindeki insanları da çözmeye çalışıyordu.
Algunos lo querían como el nuevo referente para la revolución, otros lo, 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 lo querían para convertirse en, en el líder de, de una revuelta eh, violenta, otros lo querían para, para conseguir destruir.
Bir devrimden bahsediyordu, bir diğeri, başkaları, kendileri bir lider olmaya çalışıyordu. Şiddetli bir akımın lideri olmaya çalışıyordu.
Todo, todo, todo versaba en torno al poder y él siempre hablaba de otro tipo de...
Bazıları da herkesin farklı farklı güç arayışları vardı. Ulaşır diye ümit ediyorum.
Porque al final yo creo que vivimos en un tiempo cojo.
Çünkü öyle zamanlarda yaşıyoruz ki çok karışık zamanlarda.
Tenemos a veces muchas cosas, pero a la mayoría de nosotros nos falta algo.
Bazen bir sürü şey üstümüze geliyor ama çoğumuzun içerisinde büyük bir eksiklik var.
Hay un hueco aquí.
Bir boşluk içerisinde yaşıyoruz.
Y a lo mejor no es que haya un hueco, a lo mejor es que es necesario un espacio de vacío que no acabamos de reivindicar, el espacio de vacío del que yo le hablaba a mi tía, ese que te permite sentarte debajo de un árbol y volver a reconciliarte con la This is my
Ve e, burada bir boşluk olması değil. Bazen tabii ki bir boşluk alanına da ihtiyacımız var. Buradaki boşluğu görmemiz de gerekiyor. Daha önce de benim işte dayım da bahsetti. Oturuyoruz, bir ağacın altında oturuyoruz. Bağlantıya geçmemiz lazım. Benim hikayem işte bu.
Gracias. Gracias.
Çok teşekkür ederim.
Y ahora abrir esta puerta de, de hablar, de algo requiere un tipo de energía muy tangible, pero eh, estoy abierto y estaría encantado de que convirtiésemos esto en una conversación.
Birden anlatmak, kendimi açmak, kapıları açmak çok kolay değil. Burada çok hassas bir enerjiden bahsediyorum ama açtım kendimi ve açmaktan da memnuniyet duyuyorum. Bir şekilde bunun diyaloğa dönüşmesinden de duyacağım memnuniyeti de dile getirmek istiyorum.
Eh, o sea que quien quiera preguntarme cualquier cosa, aquí estoy para intentar responderos.
Beni, bana sorusu olan varsa buyurunuz. Sizlere yanıt vermeye çalışacağım.
Öncelikle bir regresyon terapisti olarak hem sevgili Tatyana'ya hem de size teşekkür etmek istiyorum bu konuyu ele aldığınız ve paylaştığınız için. Ee, sorum da
¿Eres te- terapeuta?
ve dersinin ne olduğunu ve bu amaç ve dersin şu anki yaşamla bağlantısını sorarız. Siz bu soruları sordunuz mu? Gelen cevap neydi? Bir sorum daha olacak. Ee, sonuçta bir anda inanılmaz bir e, tanınırlığa kavuştunuz bu dizi sayesinde. Acaba bu tanınırlığınız yaşam amacınızı daha kolay bir şekilde ifşa edebilmeniz için miydi?
Benim için ilginç olan şeylerden bir tanesi insanları, yetenekli insanları tanımama da izin verdi. Ve e, zi- e, seyahat edebildim, öyle yere, yerlere gelebildim ki başlangıçta gelemeyeceğim yerlere gelebildim. Yani bir duman, sis gibiydi, geçti. Ama yine de bir şekilde ışıkların altında oldum. Onu kullanmayı becerebildiğimi düşünüyorum. E, buradaki beni besleyen şeye beni yaklaştırdı. O yüzden gerçekten içim şükranla doğru, dolu. Yazmamı etki edecek kadar büyük oldu. Ben kitabı yazarken benim için en önemli olan şeylerden bir tanesi hikayeyi onurlandırmaktı. Ne demek bu? Mesela bir aktör olarak
Ve enerjiniz de bizlere yansıyor gerçekten. Çok memnunuz. Kitabı da büyük bir merakla okuyacağız. Ama benim merak ettiğim şöyle bir konu da var. Kitabınız beyaz perdeye uyarlansa,
O sea, ya veremos. Ya veremos si escribo la segunda parte algún día. Puede ser, puede ser.